Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçek hesabıma girdim arkadaşlar. Efsane Baba Pro'ya. Arkadaşlar o kadar iyi bir hesap ki yani. Hesapta bir Surge var. Bir de Spike var arkadaşlar. Gizemli olarak Tara var. Bir de Jin var. Destansı olarak bir tek Nani eksik. Bir de Jax yok arkadaşlar. Jack'i ilk çıktığında ben bu hesapta değildim. O yüzden Jack'i alamadım. Şimdi hemen arkadaşlar oyunumuza geçelim. Ben Surge ile oynayacağım. Surge'ü 20 yapmaya çalışıyorum. Daha bir seviye ama 20 yaparsam güzel olacak. Ben normalde bu hesap gitti diyordum. Yani hiç bu hesapla video çekmedim herhalde ben. Arkadaşlar markette geziniyordum, Brawl Stars'ın marketinde. Birden önüme yanlışlıkla o Gmail çıkan yere bastım. Oradan Efsane Baba Pro'ya giriş yapabileceğim gözüküyordu. Denedim, hemen girdim. Arkadaşlar ama yalan söylemiyorum. Gerçekten de benim hesabım yani bu. Hadi ben arkadaşlar ne alayım? Karlı kasım, karlı ilmi yapmaya çalışalım. Ben bu oyun Leon geldikten sonra oynamaya başladım. Yani Leon'un gelişini görmedim ama Leon geldikten sonra ben oyuna başladım. Direkt geldi. Sonra oyuna ben başladım. Aldık Surge'ü. Hemen alamıyorum. Şuradan atıp oradan geri alamam. Alalım hemen şuradan arkadaşlar. Canımız çok az. Şuradan hemen hızlı olsun. Açamıyorum. Çok zor kaçılıyor.
Bunu aldık. Load onu aldı arkadaşlar. Ben şöyle Barley'i alayım ben. Alamadım. Kontrol edemedim arkadaşlar kardı ya. Yenildik. Orada Carl'ı kontrol etseydim büyük ihtimalle yenerdik ama ben orada Carl'ı kontrol edemedim. Orada Barley'i alsaydım şeyi alabilirdik. Lou'yu. Hemen alalım bunu da. Bu mega kutuyu açmak istiyorum arkadaşlar ya. Çok güzel şeyler çıkıyor içinden. Hemen gidelim. Arkadaşlar böyle videoları istiyorsanız yorumlara yazın ve like atın. Arkadaşlar her yerde Leon var ya. Bir tek bende yok herhalde Leon. Arkadaşlar Emz yakından az vuruyor. O yüzden yakında yakalamaya çalışıyorum. Şunu alırsak çok güzel oldu. Ben öldüm ama yine de aldık o B'yi. Şu Bibi bizim için sıkıntı çıkartabilir. Bunu da alalım hemen. Bu bir 3 enerji falan olursa sıkıntı. Bunu da aldık, çok iyi. İnternet kastı arkadaşlar.
Bunu aldık. O Leon çok pis sıkıntı arkadaşlar. Yani alacak bizi ama biz aldık. Bir süperini attığı için arkadaşlar canı bayağı az kaldı. Ben de bir vurdum öldü. Çok iyi oldu. Arkadaşlar biz de savaş topu oynayalım. Arkadaşlar videoyu saat 8'de çekiyorum. O yüzden az kişi giriyor. Yani zor buluyor maçlar. Normalde saat 12'de çekseydim bu videoyu takır takır her bulurdu. Çok hızlı girerdik. Mortis ölmezse çok güzel olurdu ama. Onu aldı. Arkadaşlar Mortis oynayamıyor ya. Çok bilmiyor oynamayı. Benim almam gerek topu. Aynen. Al hadi. Mortis almamalı bu topu arkadaşlar ya. Hiç oynayamıyor. Mortis'e vermem ben bir daha alırsam. Şu an Piper ne yaparsa onu şey yapacağız. Aldım topu. Attım ileriye. Aldım arkadaşlar, topu aldım. Nasıl yaptım ben onu arkadaşlar, gördünüz mü? Öldük arkadaşlar.
Hadi Mortis, yapabilirsin. Attı arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ve arkadaşlar bu elimizde son elimiz. Galiba mega kutuyu alamayacağız ama diğer videomuzda alırız. Arkadaşlar belki bugün iki video atabilirim. İlk bunu atarım. Çok pis kastı arkadaşlar. Aşırı pis kastı. Hayır. Arkadaşlar Amber çok güçlü bir karakter. Yani getirdiklerinde ben oyunda değildim ama yani bu karaktere %100 bir tane nerf getirmeleri lazım. Yani çok iyi bir karakter. Tek vuruşta 1000 can, işte bayağı bir can götürüyor. Amber'ın yağları sıkıntı. Tamam. Götürüyorum topu arkadaşlar. Amber de aldı. Hadi. Hadi. Attım arkadaşlar. Şu an kim atarsa.
Hadi ya. Karlı kullanması çok zor arkadaşlar. Ah. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.